Merhaba arkadaşlar. Yine Babakok Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ne kadar özlediğinizi biliyorum. Söylemenize gerek yok. Babakok Oyunda da bildiğiniz gibi eski, garip ve beyin osurtan oyunlara bakıyorduk. Daha doğrusu sizi garip hissettiren ve beyninizde bir şeylerin yanlış gittiğini anımsatan oyunlara bakıyorduk. Bugün de öyle bir oyuna bakacağız. Bildiğiniz gibi bu 90'lar nostaljisi muhabbetine çok girmek istemesem de artık eski oyunların grafikleri her zaman daha etkileyici oluyor. Yani şu şekilde etkileyici oluyor. Sanki bir şeyler yanlış gidiyormuş ve bu oyunu oynamamalıymışsınız gibi hissettiriyordu size. Şimdi bugün öyle olacak ve hep beraber oynamamamız gereken ve bakmamamız gereken bir oyuna bakacağız beraber. Bugünkü oyunumuzun ismi Cruelty Squad, yani acımasızlık timi. Oyunun kısaca konusu... <laughs> Bu arada oyunun konusuna baktım. Gerçekten çok acayip, bok gibi yani. Ama anlatamıyorum bile. O yüzden bugün bulduğum bu psycho oyuna bir göz atmak istiyorum sizinle. Beyninizi bir süreliğine kapatın, standby moduna alın, hiçbir şey düşünmeyin. Bu videoya odaklanın ve hep beraber bu Cruelty Squad isimli oyuna bakalım. O zaman benimle gelin ve başlayalım. Oh, bir dakika. Evet arkadaşlar, muhteşem bir oyun olduğunu görüyoruz. Bir tane PlayStation 1 suratlı karakter duş alıyor ve telefonda birisi onu arıyor ve arayan kişi bir domuz ve acayip renkler var. Şu an beynim tamamen yanmış durumda. Diyor ki işte benim. Depresyon uykumdan uyandım mı? Herkese hitap edebilecek bir cümle. Şu an diyor çok önemli bir iş yapacağız. Seni istiyorum. Senin gibi bir loser'a <laughs> ihtiyacım var diyor. There is not much a fucked up loser like you diyor. Senin sevebileceğin bir iş var diyor. Ve senin gibi bir mal bu işi halledebilir diyor. Yani kısacası adamın anlattıklarını söylemem gerekirse budur. Ne oluyor oğlum? Yani kısacası biz bir şirkete gireceğiz ve oradaki herkesi öldürecek miyiz? Gerçekten muhteşem bir oyun konusu kanka. Kariyerine devam etmek için çok güzel bir yol diyor. Bence çok güzel bir yol arkadaşlar. Üniversite okumak yerine bir tane hayali PlayStation 1 oyundaki şirketin içine girip oradaki herkesi öldürebilirsiniz. Bence de katılıyorum. Bu arada oyunun grafikleri inanılmaz iyi. Benim videolarımın renklerinden daha da psycho bir oyun ilk defa görüyorum. Başlayalım. Bu ne oğlum, bu tuşlar ne? Başla, ayarlar, çıkış. Vallahi bu oyunun sanat yönetmenliğini tebrik ediyorum tekrardan. İnternette girmediğiniz Deep Web sitelerinde gördüğünüz oyunların aynısını yapmışlar. Yani Deep Web bir oyun olsaydı herhalde bu olurdu diye tahmin ediyorum. Tamam, oyuna giriyoruz. Silahlarımız bunlar. Neyse hadi bakalım nereye sokuyorum kendimi ama başlayalım. Ne oluyor abi? Uykudan yeni mi uyandık? Ne oluyor? Sol üstteki virüs mü ne? Hey! Yönetimle görüşmek istiyorum kanka lütfen.
<laughs> Gerçekten muhteşem. Neyse, evet, yerde bir cips var, hemen alıyoruz tabii ki. 5 can kazandık ve cips yemek biliyorsunuz canımızı yükseltiyor. Çok mantıklı bence de. Tab tuşuna basıp borsaya ulaş ve potansiyelini gör diyor. Oğlum oyun içinde borsa koymuşlar, inanamıyorum. Evet, şu an eksi 500 dolar zarardayız. Sıfır yatırımımız var ve borsa yükselmeye de devam ediyor. Bu oyunu oynadıktan sonra kesinlikle beynimi yok etmem gerekiyor. Artık bu bir gerçek yani. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Gaga. Batmak üzere olan bir oyun şirketiymiş Gaga. Neyse, devam edelim. Bu kim? Selam kanka. Çok iyi gözüküyorsun. O zaman başlayalım. Allah, bunlar direkt saldırıyor. Hayır. Olamaz. Ben burada çalışmaya, iş başvurusuna geldim belki. Niye beni böyle saldırıyorsunuz? Yönetimle görüşmek istiyorum. Burası Bitcoin borsasının ofisi değil mi arkadaşlar? Öldüm. Bu sefer başaracağım. Babakok bu sefer başaracak. Bu arada oyunu o kadar başarılı yapmışlar ki arkadaşlar. Oyunu oynarken dikkatinizin dağılması işten bile değil. Sürekli dikkatiniz dağılıyor. Odaklanamıyorsunuz. Aa, nişan al. Aa! Hayır. Hayır, lütfen çık. Yüzerek çık. Balık. Balığı vuramıyoruz. Balığı vurmamamız gerekiyor. Çık. Tamam kardeşim, bir salın beni daha. Bir salın beni. Ölmek üzereyim, salın. Tamam, son denemem. Bu sefer başaracağım. Bu sefer emin olun başaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, plazada Bitcoin'de paramı kaybettiğim zaman kimle görüşmem gerekiyor? Yanlış yatırım yaptım ama insanları suçluyorum. Evet, hedefi öldürdük. Sonunda başardık. Hayır, bu noktada ölemem. Bu noktada ölmeyeceğim. Aa! Hedef görüldü. Hedef öldü. Aa, yeter, beni delirttiniz, bu oyun beni delirtti. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir oyun oğlum, kafayı yiyeceğim biraz daha. Bak, tuvalette bok var arkadaşlar, görüyor musunuz? Dünyanın en güzel oyunu, bak klozeti bile alabiliyorsunuz. Hiçbir oyunda böyle bir şey yok. Hangi Hideo Kojima oyununda böyle bir özellik gördünüz? Size soruyorum arkadaşlar. Tuvaleti taşıyabiliyorsunuz ve ne yapacağımı bilemiyorum tuvaletle. Tuvalet patladı, bomba şeklindeymiş tuvalet. Allah! Allah, sen nereden çıktın? Aman Allah'ım, mermim bitti. Hayır! Buraya kadar gelmişken vazgeçemem. Son deneme. Bu sefer başaracağım. Yılmıyorum abi. Yılmıyorum kardeşim. Babakok yılmıyor. Bu oyunu bitirecek. Babakok bugün bu videoda bu oyunu bitirecek sizin için. Her ne kadar delirsem de, beynim patlasa da bu oyunu bitireceğim. Beni yenebileceğini mi sanıyorsunuz? Aa, mermim yok. Yenebilirsiniz galiba. Hayır, yenemezsiniz. Mermim var. Hedefimiz orada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kırmızı öldü. Şimdi diğer hedefimizi öldürmeye gidiyoruz. Oyunda o kadar kolay can kaybediyorsunuz ki asla vurulmamanız gerekiyor. Şu ana kadar çözdüğüm şey o. Çat diye 90'dan 50'ye iniyor canım. 68 oldu canım. 43 oldu canım. Stres simülasyonu olarak değiştirmeleri lazım bu oyunun ismini. 24 oldu canım. Oo, güzel silah buldum kanka. Bu sefer bittiniz oğlum. Oo, güzel. Bak güzel. Hemen borsaya bakalım. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu arada borsadan hisse alabiliyoruz oyun oynarken. Muhteşem değil mi? Yani oyunun kendi borsasından. 500 dolarımız var. Biraz daha ben Gaga hissesi almak istiyorum. Aldım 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 aldım. Yatırım tavsiyesi değildir.
Şimdi diğer hedefimizi öldürmeye gidiyoruz. Ve başardık. Sonunda beynimi dışarıya çıkarttım sizin için. Ama bu oyunun bu level'ını geçmeyi başardık arkadaşlar. Ve kendiniz de oynayın bu oyunu. Hayran kalacaksınız. Bir insanın stres sınırları en fazla bu kadar zorlanır. Biraz abartı olmuş. Tamam, 90'lardaki o FPS'lerde gibi bir şey bekliyordum ama abartıyorsun be yorekok. Hani o kadar da değildir kardeşim falan diye diyorsun ama gerçekten Cruelty Squad. İndirin, oynayın. Ve evet, oyun biterken son görevi tamamladığımızda muhteşem bir müzik konmuş arkaya. Evet arkadaşlar, bence gayet yeterli oldu. Size bu videoda size böyle güzel değişik bir indie oyun tanıtmak istedim. Oynayın, deneyin. Normal herkesin oynadığı oyunlardan sıkılmış iseniz arada sırada böyle oyunlar oynamak güzel oluyor. Ve Babakok oyundaya yakışır bir oyun olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Umarım bu videoyu izlerken beyninizi yok etme işleminiz tamamlanmıştır. O zaman bugünkü Babakok oyundanın sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde daha da psycho oyunlar oynayacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.